Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir emanet videosuyla yine sizlerle arkadaşlar. Kanal 7 ekranlarının günlük dizisi Emanet dizisinin erkek başrol oyuncusu, yakışıklı oyuncu Halil İbrahim Ceyhan'dan gelen muhteşem karizmatik görüntüleri topladık ve sizler için video halinde sunmaktayız. Başarılı oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan partneri Sıla Türkoğlu'yla muhteşem uyum yakaladı ve oyunculuklarıyla adlarından söz ettirmeyi başardılar arkadaşlar. Güzel oyuncularımız Emanet dizisini sevdirmeyi başardı. Yerli dizi olan Emanet dizisi yurt dışında da yayınlanmaya başladı ve beğeni kazandı arkadaşlar. Bizden bu kadar. İyi seyirler. Hoşça kalın.